Bugün sizlere Minecraft'ta Hunger Games nasıl oynanır onu göstereceğim. İlk önce Edit'e giriyorsun. Oradan Extra'nın. Oradan adrese siliyorsun o yazıları. Buraya küçük yazılarla sg.lbsg.net yazıyorsunuz arkadaşlar. Port kalıyor ve oynayacağımız Hunger Games'in ismini buraya yazıyoruz. Ve yazdık arkadaşlar. Add server'e basıyoruz. Hunger Games'imize giriyoruz. Ve açılıyor. İşte arkadaşlar, gelip burada online oynayabilirsiniz. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayınız.